Herkese merhaba arkadaşlar, ben Giray sizlerle Survival Games'in altıncı bölümündeyiz. Yanımda Arıkan, hoş geldin Arıkan.
Hoş bulduk kanka. Biliyorum zaten her zaman gibi.
Hop da baltayı da aldım, demiri de aldım. Ee, anam ben botumun arkasında doğmuşum, haberim yok. Şöyle aldım adamı, altın elmasını aldım.
Ha sen onu öldün lan. La abi.
Oğlum ben hangi texture pack'teyim lan? Bakacağım.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar benim böyle üç tane texture pack'im var. Sen neredesin?
Geliyorum kanka. Bana birisi target attı.
Ölmedin daha.
Yok yok ölmedim lan. Kanka ben içeri giriyorum.
İçeri giriyorum derken. Hangi neyse. Yalakalığa başla bile.
Şey daha şu eve daha.
Oğlum yok oğlum, oraya girme, herkes orada.
Yok oğlum baksana.
Geçti. Geçti oğlum herkes oradan. Ben olsam girmem.
Ama geç.
Taş kılıç çıktı, sana balta var.
Tamam o zaman gel o zaman benim yanıma.
Ya ne geleyim oğlum, setim yok, hiçbir şeyim yok. Ben o epic chest'i alacağım.
Tamam o zaman bir chest al gel. Taş kılıç tamam.
Bir saat beklersin ha.
Niye lan?
Oğlum o kadar kolay mı? Hızlı mı ya alınıyor? Alabiliyorum ben.
Tamam lan.
Aa yanlış yere gördüm.
Kanka.
Arkan beddua mı okudun lan bana?
Yo ne duası.
Yan...
Tamam kanka ben de şu an iyiyim de.
Her yaptım. Oğlum benim setim kötü. Kılıç sıkıntısı yok bende.
Ya setim benim çok iyi.
Neyse biz onları tartışmayalım arkadaşlar. Bugün konumuz ne olsun?
Ha, adam geldi. Adam geldi.
Al işte ben sana demedim mi? Şimdi gel benim oraya. Demir set oldum ben.
Tamam ben de oldum.
Ağaca... Lan oğlum ben... Bana baş lazım.
Gel baba gel.
Yaylı ok lazım bir de. Oğlum bir tane adam gel gördüm de. Oğlum, ağacın oraya gelsene. Oha oğlum beş altı kişi var orada.
Ama ama o benim işte. O öyle duran benim.
Çıktı adam. Tamam. Çıkabilirsin. Arkadaşlar şu an biz Arıkan'la yan yanayız. Aynı evdeyiz. Ee, bu alt beşinci bölümde de öyleydi. Şimdi gene yan yanayız. Zaten avda avdana çekiyoruz. Arıkan çık çık.
Çıktım baba yedi yedi.
Al şu adam var. Dalıyorum ben.
Nerede?
Ha senmişsin lan. Ödüm koptu. <laughs> Neyse al şurada adam var.
Oha lan ne?
Oha şurada da var.
Kanka demir set olmuşsun lan.
Oğlum ikili team var ha.
Ha kesin. Ha ben de bakayım.
Dur dur. Şu adama dalalım.
Ha, da, dalma ha ben daha gelmedim.
Oğlum ben dalıyorum. Sende lag var.
Ha, sen neredesin?
Oğlum gelsene. Ya neredesin oğlum sen ya? Kaç inşaata doğru gidiyorum ben.
Kanka ben, ben şu an ölüyorum. Ölüyorum geldi.
Ya kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Öldüm.
Öldüm mü?
Ya baba sen de ya baba ikili team var dedi.
Oğlum ben adamı kestim orada. Kesemedim tam. Diye ikili team daldı.
Ben kestim oğlum adamı. Gitti al gitti al.
İyi git daha kolay. Heh.
<laughs>
Allah'ım ya. Abi demir set geldi. Allah'ım.
Da.
Lan.
He.
Hatırlamayı şimdi mi yesem la? Şurada da ikili team var. Şun, şunlar kapışsa.
Kanka kanka direkt oldu buraya.
Golden Apple yedim. Şu adama yardım etmek gibi bir şey olacak ama. Yapacak bir şey yok.
İyi kanka git al ya.
Aha. Abi ikili team kesti onları. Ya abi birisi de okluyor ya. Kestim birisini. Hadi. Kestim be. Evet arkadaşlar, ikili team'i kestik. Oh. Deathmatch'te ölürsem atsam mı la videoyu? Hı?
At oğlum ya.
Mal mı dedin? <laughs> Sen bir şey dedin de.
Yok la ha. Helal olsun dedim.
Ha.
Herhalde bilmiyorum bir şey dedim de.
Oh. İkili team'i kesebildim ama Arkan niye gitti orada? Arkan orada şey, gitmeseydi tek başına. Aa, çubuk var mı? Var.
Kanka bende çubuk vardı.
Tamam, elmas kılıç hayırlı olsun hepimiz için. Ee, şurada adam var ama kaçacağım.
Yemek yedi al işte.
O tüyü niye attım ben? Altın elma var bir tane. Neyse, altın elmamız boşa gitmedi, en azından kesebildik. Neyse. O da ikili team mallık et, mallık etmedi aslında. Ben de saldırdım da. Orada arkadaşım olsaydı.
Oğlum ben olsaydı rahatlıkla almıştım.
Oğlum Arıkan orada beni görmedi arkadaşlar. Uçağın üstündeydim ben. Orada görmedi işte. Adam geliyormuş Arıkan, söylesene.
Kanka alırsın lan onu da.
Oğlum canım rejenlenmesini bekleyeceğim. Her türlü şeyi.
Abi zaten adam deri set.
Adam.
Tek altın şeyi var.
Şurada adamlar var mı baksana.
Yok baba hiçbir yerde adam yok şu an. Git al.
Yok, bir tane ok vurdum.
Kanka çabuk git al da. Lan gitmiş başladı.
Tamam, onu can, o sana şimdi onu yeter şimdilik.
Oo.
Kaç kişiyiz? Dört kişiyiz.
Dört.
Altın elmayı şimdi yemeyeceğim. Arkadaşlar ben altın elmayı çok kullanırım. Fakat e, e, şeyde kullanmam yani, az altın elmam varsa. İki tane olsaydı elin başına kullanacaktım. Şimdi bu adam clean up'a gelse. Şu, abi. Abi bir git ya. Ne kadar meraklıymış almaya. Ya abi.
Bunlar team mi sence?
Yok.
Abi oha, ikisi ortama aldılar. Ortaya aldılar beni.
No.
Aynen team bunlar, team.
<laughs>
Abi altın elma da yok, hiçbir şey yok. Şu adamda taş kılıç var, o iyi. Bizim için. Öbürün ama demir seti var. Öbürünün elmas kılıcı var. Aa, team değil mi yapmış?
Dedim oğlum team değil.
Abi bir ok lazım ya. Hadi bakalım, inşallah çıkar video.
Gitti oğlum.
Ne de olayım oğlum, clean up yapacağım.
<laughs> O da olmaz.
Allah bir dakika süre var. Bu arada üç kişi öldürmüşüm.
Clean up. Clean up. Clean up. Oo helal.
Evet hadi. Evet hadi. Aa, vuramadım. Evet arkadaşlar, G G. Full kalple G G. Adam niye G G yazıyor? Arkadaşlar benim yanımda böyle bir sıkıntı var. Ee, kaç el oynadık abi? Kanalda dört el oynadık. Üçünü kazandık. <laughs> Güzel bir başarı. Bedlion'da normal. Kolay bir server. Evet arkadaşlar, bizimle çok teşekkür ederiz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve konuyu bahsedemedim arkadaşlar. Şimdi onu bahsedeyim ve Amerikan kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Konu neydi lan? Ha, benim izlediğim PvP'ciler. Ee, ben arkadaşlar çok izlemiyorum. Ee, kimi izliyorum bu ara? Kimi izliyordum lan ben? Bir tane adam vardı. Ya iki yüz abone bir tane adam vardı. Ee, Erdem Bey diye gal galiba kapatılmış, onu izliyordum. Ee, bir de Huahwi izliyorum arada sırada, bakıyorum öylesine. İsmet Ege'ye de bakıyorum. Şimdi Legend Pack olayı falan çıktı. Abi bakıyorum. Bakalım paylaşacağım mı? Çünkü çok güzel bir texture pack bekliyoruz. Ondan beklentiler yüksek. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizimle teşekkür ederiz. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.